Well, we're pleased to have with us uh, this afternoon Nicholas Kokkalis.
Nikolas Kokkalis'i ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz.
He is the founder of Pi Network. Nicholas, uh, welcome to our program.
Kendisi Pi Network'ün kurucusu. Programımıza hoş geldin.
Thank you very much for having me.
Davetiniz için teşekkürler.
You know, I'd like to begin with, um, you know, kind of your thought as to what is it about Pi Network, if you had to explain it to a novice, uh, that makes it unique and uh, advantageous uh, for uh, crypto investors, crypto miners?
Yeni başlayanlara açıklayacak olsaydın, Pi Network'ü madenciler ve yatırımcılar açısından özgün ve avantajlı kılan özellikleri hakkındaki düşüncelerini almak isteriz.
What do you think about
Uh, thanks for this question, Darian.
Soru için teşekkürler.
So Pi is uh, really accessible to everyone out there.
Ee, Pi herkes için ulaşılabilir bir durumda.
Uh, people can uh, uh, mine it uh, by themselves uh, using their mobile phones.
İnsanlar kendi başlarına telefonlarını kullanarak Pi kazıyabilirler.
So as long as you have a mobile device, you can participate.
Yani mobil bir cihazınız olduğu sürece katılım sağlayabilirsiniz.
And then once you have mined it, uh, and eventually, uh, especially when we uh, migrate everyone to the mainnet, uh, which we can talk about it later, then you can use that currency to, uh, per, to perform various activities on the network, uh, which we call utilities.
Özellikle de herkesi ana ağa geçirdiğimizde bu konudan daha sonra bahsedeceğim. Özellikle kazıdığınız coin'i network üzerindeki bizim araçlar adını verdiğimiz çeşitli aktivitelerde kullanabilirsiniz Pi Browser'da.
So Pi applications and other things.
Bu araçlar Pi uygulamaları ve bazı uygulamalar.
And uh, the, the beauty of this is that uh, even people who wouldn't uh, be able to participate in this process, imagine someone in a country that uh, they, they wouldn't have a bank account, or they wouldn't be able to, uh, how, how, how do you acquire a uh, Bitcoin, for example, if you don't have a bank account or if you have no way to enter?
Bunun güzel yanı ise süreçte yer alma imkanı olmayan insanlar bile, yani kazım sürecinde daha sonradan, yani banka hesabına sahip olmayan insanlar, bu durumda elinizde Bitcoin tutmanız çok zor. Sisteme giriş yapamazsınız. Ancak
So, so anyone can actually enter.
e, Pi Network'e herkes katılabilir.
And then once they enter, they, they are able to uh, participate in those uh, activities.
Katıldıktan sonra ise bütün bu aktivitelere katılabilirler.
They are able to uh, pay Pi to ask another pioneer for some type of labor, for example.
Örneğin başka bir girişimciden Pi ödeyerek hizmet alabilirler veya
it? Mm.
Uh, you can buy uh, goods and services, or you can even get paid for, for services that you provide uh, for others.
ürünler ve farklı hizmetler satın alabilirler ya da sundukları hizmet için Pi ile ücretlerini, ödemelerini alabilirler.
Great, great.
Mükemmel.
And that's nice insight that you gave us there on, on uh, how it works.
Sistemin genel olarak nasıl çalıştığı ile ilgili güzel bir ön izlenim vermiş oldun.
Um, so what does it mean for the future of mining, crypto mining, to have the ability to do this right in the palm of your hands?
Peki bütün süreci parmak ucunda halledebilmek kripto madenciliğinin geleceği için ne anlam ifade ediyor?
Um, you know, we think about, you know, the stories that are out there in these data centers that are just using so much electricity and energy, and, you know, it's just, it's so heavy.
Bu şu anda dünyada her yerde elektrik ve enerji harcayan dev veri merkezleri var.
Um, but you guys really revolutionized, you know, how people can mine.
Şu alanda, bu alanda devrimsel bir değişiklik yapıyorsunuz.
What does that mean now for the future of, of mining?
Madenciliğin geleceği için bunun anlamı ne?
Yeah, I think this is the way to go because uh, uh, if you think about it, Bitcoin proved to the world that it is possible to have a digital currency, and it worked.
Bence bu gidilmesi gereken yol. Bitcoin dünyaya dijital para biriminin mümkün olduğunu gösterdi. Hala da işliyor.
So the first time that it was implemented, it had to be uh, with the way it was to be succeeded.
İlk uygulandığında başarılı olması için o zamanki şartlara göre çalışması gerekiyordu.
So to succeed, it needed to have servers, it needed to be what it is.
Yani büyük sunucuları kullanmak zorundaydı ve buna ihtiyacı vardı.
Uh, no matter the how we started, now the world operates mobile.
Bitcoin'in başlandığı, başladığı zamanın aksine günümüzde bütün dünya mobil olarak kazım yapabiliyor.
We are living in two thousand, it's not two thousand nine anymore, it's two thousand twenty-two, and we're going to the future.
iki bin yirmi iki yılındayız. iki bin dokuz değil ve ilerliyoruz.
So more and more people have exclusively mobile phones and they don't have computers, uh, or they're using their iPads and their mobile devices rather.
Bilgisayara sahip olmayıp cep telefonuna sahip olan pek çok insan var. Ya da tabletleri vesaire.
Mm-hmm. So if you were by saying that uh, you have to exclude all those people from the from the process, then you're already uh, making something very So I think that uh, it is the future, and uh, I believe that even all uh, blockchains are uh, thinking towards that direction.
Bütün bu insanları sürecin dışında bıraktığınızda son derece kısıtlı bir insana ulaşmış oluyorsunuz. Bizim sistemimizin geleceği, geleceğin sistemi olduğunu ve bütün blok zincirlerinin de bu yapıya sahip doğru ilerlediğini düşünüyorum.
Great, great. Um, have, have you raised funding and, and how do you guys make money?
Fon bulabildiniz mi ve nasıl para kazanıyorsunuz?
Yeah, the uh, one, one uh, important uh, thing to know about Pi is that uh, we avoided from the very beginning and we uh, the easy way of uh, uh, making money by selling the coin through those uh, I C Os uh, that, uh, that happened in the crypto space.
Ee, biz Pi Network ile ilgili en önemli nokta şu ki en baştan itibaren coin'i satışa sunarak kolay para kazanmaktan kaçındık. Direndik, dayandık diyor yani.
So Pi has never raised any, um, has never sold any coins for many, many years now.
Ve bu sayede Pi kurulduğu zamandan bugüne üç buçuk yıldır hiç coin satışı yapmadı.
We've been operating for three and a half uh, years.
Mm-hmm.
Uh, and uh, this is, uh, this is an important aspect.
Biz bu şekilde ilerlemenin daha doğal olduğunu düşünüyoruz.
We actually feel this is uh, more natural because usually for companies, they uh, may be operating and creating utility and creating their business for several years before they can uh, go on an I P O.
Çünkü genelde şirketler uzun yıllar kendilerini büyüttükten sonra borsalarda halka açılırlar ve
Uh, and then all of a sudden having this uh,
Mm-hmm.
dolayısıyla erken borsaya açılma sonunda gelen büyük nakit akışı sağlıksız büyümeye sebep olabilir.
unnatural uh, early uh, influx of, uh, of cash uh, uh, can, can create uh, um, uh, unnatural results as well, with what we have seen in uh, happening with uh, other uh, uh, news uh, uh, lately that have been um, communicated.
Bunun örneklerini de pek çok yerde gördük. Pek çok olay ve vakada tanık olduk büyük çöküşlere.
Um, and uh, in terms of uh, Pi, Pi, we um, uh, bootstrapped uh, as much as we could and uh, eventually raised some money as uh, part of a traditional Silicon Valley startup from private investors.
Pi içinse planımız elimizden geldiğince network'ü büyütmek ve ardından klasik bir girişim gibi özel yatırımcılardan yatırım çekebilmek. Ki şu an zaten bunu çektiler.
Got you. Got you.
Anladım.
So, so where do you wanna take the company?
Peki e, projenin geleceğinde neler var?
What, what's ahead on the road of development, and what, you know, users can see in terms of the experience, um, you know, in the next, you know, um, you know, uh, year to eighteen months, let's say.
Kullanıcılar önümüzdeki on iki on altı ay içerisinde nasıl gelişmeler görecekler? Onları neler bekliyor? E, amacımız son derece kullanışlı ve geniş kitleler tarafından erişilebilir bir kripto para yaratmak.
Well, the goal is to um, have a very useful, widely accessible cryptocurrency that uh, can uh, allow uh, a lot of people to be able to take advantage of the new um, utilities of blockchain.
Bu sayede pek çok insan blok zincirinin yeni araçlarından faydalanabilir.
Uh, and uh, by that, I mean, uh, um, there is a lot of innovation that happens with uh, smart money. So once money can have some, some people call it smart contracts.
E, demek istediğim şu, e, pek çok insan
There's multiple ways to think about it, but uh, uh, they, you, it's the first time in the world where you can have uh, things like uh, micro escrows or uh, micro payments or other things that uh, uh, essentially creating a new uh, era of uh, possibilities in the world.
smart money ile ilgili pek çok inovasyon var. Bazı insanlar akıllı kontratlar olarak da biliyor. Birkaç e, farklı isme sahip. Dünyada ilk kez mobil senet ve ödeme seçeneklerine sahibiz.
So Pi is uh, combining those facilities along with a large network of people um, Participating to create something useful for the world.
Çok farklı seçeneklere sahip olacağımız bir dönem başlıyor. O yüzden e, Pi Network bütün bu imkanları sisteme, bütün katılan insanlara kavuşturarak tüm dünya için faydalı bir iş yapıyor.
Uh, specifically, that's for the longer term, as you said, a year and a half and, and beyond. In the meantime, from now until then, uh, what's important is that uh, we, uh, we are currently in the process of uh, uh, completing K Y C for the members of, uh, of the network.
Verdiğimiz zaman aralığında uzun vadede hedefimiz bu. Şu sıralar ise network içindeki insanların kimliklerini doğrulama sürecindeyiz.
So uh, Pi is going to have uh, millions of people who uh, are crypto ready and K Y C, then real people, real accounts um, uh, on it.
Ve Pi,
So we are currently in the process of uh, uh, doing this.
Pi Network kimlikleri doğrulanmış organik milyonlarca kullanıcıya sahip olacak.
And the goal is that once we have a large number of people who have uh, initially K Y C'd, to migrate their balances into their mainnet so that they can start uh, um, exploring and uh, using the, the currency.
Botları veya işte dolandırıcıları banlıyorlar o yüzden. Şu anda bunlarla ilgileniyoruz. Kullanıcıların çoğu bu süreci hallettikten sonraki hedefimiz ise sahip oldukları coinleri ana ağa taşımak.
Got you. Final question. Um, you know, we've just seen um, really an implosion in the cryptocurrency market, as we've seen in the regular, you know, equity markets.
Bu sayede network'ü özgürce kullanabilecekler.
Um, are you concerned about what you're seeing uh, just broadly in the crypto space?
Son sorum, son zamanlarda kripto piyasasında bir patlama yaşandı.
Um, and actually, is it good?
Endişe duyuyor musun?
Is it clearing out kind of the, the bad apples um, in the industry that, uh, um, and, and then allowing it to kind of move forward in a better place?
Ya da sence bu iyi bir gelişme mi? Piyasada bir temizlik yapıp daha iyi olanları ön plana mı çıkarıyor?
What, what are your thoughts on that?
Yeah, well, it's, uh, it's uh, usually a, an, an unpleasant thing to hear that any market may be going up and down.
Düşüncelerin neler? Aa, evet. Tabii ki herhangi bir piyasanın bu şekilde düşmesi tatsız bir gelişme.
At the same time, it is a natural cycle that it happens all the time, and we have seen it uh, in crypto multiple times as well, that uh, there is a cycle.
Aynı zamanda her zaman gerçekleşen doğal bir döngü.
Um, I also agree with the uh, second part of your question that you mentioned that uh, uh, this helped helps possibly clear out some uh, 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 activities that are maybe happening with the wrong incentives.
Kripto piyasasında bunu pek çok kez gördük. Sorunun ikinci kısmına da katılıyorum. Bu durum yanlış niyetlerle yapılan bazı aktivitelerin piyasadan temizlenmesine de yardımcı olabilir. Evet,
So mm. things that are more uh, less of uh, pointing uh, towards uh, something useful, but more um, leading the world towards, uh, let's say, games, financial games that uh, they can trick people.
bu mümkün. Kullanışlı bir hizmet sunmaktan çok insanları tuzağa düşürecek finansal oyunlara hizmet eden projeler piyasadan temizlenebilir.
That that, that clears out the, the landscape. But overall for Pi, I, as, uh, as I mentioned earlier, we never raised, uh, we never, uh, we never sold Pi to any person.
Pi için ise dediğim gibi henüz hiç kimse hiç kimseye Pi satmadık.
So there's no one who can uh, uh, be uh, sad that the down cycle is here right now, because no one bought it at a higher price and now it's a lower price because no one could, uh, could buy it uh, to begin with.
Dolayısıyla yüksekten Pi satın alıp Pi fiyatları düştükten sonra üzülen hiç kimse yok.
Um, so essentially to the Pi Network, uh, the, the, the way that the currency is used hasn't really been affected by the external market at all.
Ve böylece Pi ve sunduğu hizmetler piyasanın mevcut durumundan hiç ama hiç etkilenmedi.
Because I can give you an example. Right now, people are spending one Pi to uh, request to be K Y C'd by the network.
E, şu an insanlar mesela kimlik doğrulaması yapabilmek için bir Pi harcama yapıyorlar.
This one Pi, and everybody is paying one Pi, this one Pi is pooled and then distributed to some human validators.
There's other people in the network who are helping complete the validation.
Ödenen bu Pi'ler havuzda toplanıyor ve kimlik doğrulamaya yardım eden diğer kullanıcılara dağıtılıyor.
So there's a pool of Pi that is then being paid out to the, to the validators. So within the Pi network, before the crash, people were paying one Pi.
Doğrulayıcılar havuzdan Pi kazanıyor.
During the crash, they were still paying one Pi, and after the crash, they're still paying one Pi, but they're getting paid the same amount that, that the validators they would.
İnsanlar bu krizden önce de bir Pi ödüyordu, hala bir Pi ödüyorlar ve kriz bittikten sonra da bir Pi ödemeye devam edecekler.
So it was completely no, no effect at the moment. So now in the future, of course, we all live in a connected world,
Yani hiçbir şekilde etkilenmedik.
Right.
and uh, we don't necessarily, uh, it's not necessarily always gonna be living in a vacuum, but um, uh, that's the current situation.
Şimdilik tabii ki. Tabii gelecekte piyasaya açıldığımızda bugünkü gibi bir fanusta devam ediyor olmayacağız.
So, so what, what's a Pi worth?
Ama mevcut durum bu.
I'm curious.
Merak ediyorum Pi ne kadar değerli?
So uh, Pi is worth what uh, pioneers uh, uh, make it worth.
Pi sistemdeki öncü kullanıcılar ne kadar değer verirse o kadar değerli.
So in this specific case, uh, as I, that I described, uh, you need to spend one Pi to buy to to get yourself K Y C'd, and uh, um, that one Pi is distributed back to uh, validators, depending on how much, uh, how many validators are needed for each valid validation.
Örneğin şu an dediğim gibi bir Pi ile kimlik doğrulaması yaptırabiliyorsunuz. O Pi ise doğrulayıcılara dağıtılıyor.
Um,
Great. Well, Nicholas
Evet,
there's no,
Kokkalis, we're,
Nikolas Kokkalis
yeah.
we're, we're grateful to have you with us today.
bizimleydi.
Thank you so much for your time.
Katıldığın için çok teşekkür ederiz. Ee, ben
Thank you.
All right.
teşekkür ederim.